Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte matematik dersinde toplama işlemiyle ilgili problemleri çözeceğiz. Daha önceki haftalarda bu problemleri sürekli çözdüğümüzü biliyorsunuz zaten. Lakin e, video ile bu problemleri çözerken birazcık farklı yapacağız. Nasıl yapılacağını kısaca bir açıklayayım. Yoksa benim dediklerimi yapmazsanız bu kısmı iyi dinleyin. Benim dediklerimi yapmazsanız yani hiçbir şekilde problemi çözemezsiniz. Çok basit bir yöntem var. Derste ne yapıyorduk? İlk önce problemi size bırakıyordum. Daha sonra üç dakika, beş dakika süre veriyordum. Bunu çözüp bana getiriyordunuz hatırlarsanız. Burada ise şu şekilde yapacağız. Ben ekrana e, problemi getireceğim. Problemi getirdikten sonra ben problemi güzelce okuyacağım. Okuduktan sonra arkadaşlar size e, videoyu durdurmanız için belli bir süre vereceğim. beş saniye, on saniye kadar. Videoyu durdurduktan sonra siz ekrandan bakarak problemi çözeceksiniz. Çözdükten sonra tekrar videoyu başlatacaksınız ve ben problemin çözümünü sizlere sunacağım. Bu şekilde problemleri ardı ardına ne yapacağız? Birlikte çözmüş olacağız. Gelin birlikte bu ilk problemimize bakalım. Burada birinci problemimiz var. Şimdi problemi ben ekranda e, sabit tutuyorum. Sizlere on saniye süre vereceğim. Bu on saniyelik süre içerisinde videoyu durdurmanızı istiyorum. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, umarım problemi güzel bir şekilde çözmüşsünüzdür. Şimdi problem çözerken ilk mantığımız neydi? Problemi okumamız gerekiyordu. Gördüğümüz iki tane sayıyı toplayıp çıkarmayla bu işler olmuyordu. Gelin problemimizi bir okuyalım. Seda'nın kumbarasında on dört T L'si vardı. beş T L'de babası verdi. Seda'nın kaç T L'si oldu? Şimdi problemde mantıklı olan neydi? Ben size üç şeye dikkat etmeniz gerekiyor demiştim. Problemi açıklarken ne demiştim size? Problemde ilk önce okuyacaktık. Mutlaka problemde problemi çözebilmek için bizlere ipucu verilirdi. Şimdi Seda'nın kumbarasında on dört T L'si vardı. beş T L'de babası verdi. Bu kısım bizim neyimiz arkadaşlar? Şu altını çizdiğim, maviyle çizdiğim kısım bizim ipucumuz. Sorumuz ise Seda'nın kaç T L'si oldu şeklinde. Şimdi Seda'nın kumbara, kumbarasında zaten on dört neyi varmış arkadaşlar? T L'si varmış. Türk lirası yani.
Burayı ben e, fareyle yazdığım için güzel yazamıyorum arkadaşlar. Yani buraya on dört T L yazmanın da yeterli olmadığını biliyorum. Sizlere özellikle uyar-, uyarıyordum. on dört T L Seda'nın kumbarasında varmış şeklinde yazmanız gerektiğini söylüyordum. Ama burada yazmak kolay olmadığı için bu şekilde yazıyorum. beş T L'de babası verdi. on dördün altına beşi güzelce yazıyordum bu şekilde. Daha sonra on dört, on dört T L'si varmış, beş T L'de babası vermiş. Burada parası arttığına göre Seda'nın hangi işlemi yapacağız arkadaşlar? Toplama işlemi yapmak zorundayız. on dördün üstüne beş sayarsak on dört, beş daha on dokuz eder. on dokuz ne oldu arkadaşlar? Türk lirası oldu. Özellikle bunun sonuna bu şekilde ne olduğunu yazmanız gerektiğini söylemiştim. Kavun mu, karpuz mu, elma mı, armut mu ne olduğu belli değil demiştim. Bu sayıların hemen yan tarafına ne olduğunu yazmanız gerekiyor. on dokuz Türk lirası oldu şeklinde yazmanız gerekiyordu. Umarım güzel bir şekilde soruyu cevaplamışsınızdır. Hepinizinki doğrudur. Hemen ikinci sorumuza geçiş yapalım. İkinci sorumuzda ise bu şekilde. Ben dediğim gibi problemi ben okumuyorum. Şimdi sizler için, e, sizlerin problemi okuyup anlayabilmeniz için bir on saniye süre vereceğim. Bu on saniye içerisinde videoyu durduracaksınız. Ardından ben ne yapmaya başlayacağım? Problemi çözmeye başlayacağım. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi problemin çözümüne geldi. Problemi anlayabilmek için ilk önce problemi okumamız gerekiyordu. Otobüste sekiz yolcu vardı. Burada yoldu yazmışlar. Farkındayım, şu anda bağırıyorsunuz siz. Yoldu yazmışlar öğretmenim, yanlış yazmışlar diye. Neyse, burada yanlış yazılmış. Otobüste sekiz yolcu vardı. Birinci durakta beş yolcu bindi. İkinci durakta dört yolcu bindi. Kaç yolcu oldu şeklinde soruyor. Şimdi kaç yolcu oldu diye ne diyor? Bize soruyor. Soru kısmı burası. İpucu ise üst tarafta bir yerlerde. Ne yapacağız? Tekrar bakalım. Otobüste zaten sekiz tane ne varmış? Yolcu varmış. Çocuklar, yazım için özür dilerim. Gerçekten fareyle, yani bilgisayarın faresiyle zor yazılıyor. Kusura bakmayın. Ee, birinci durakta, yani otobüste sekiz yolcu varmış. Ee, yolda giderken durakta durmuş. beş tane daha ne yapmış çocuklar? Yolcu almış. Daha sonra birazcık daha gitmiş. İkinci durağa gelmiş. O ikinci durakta da dört yolcu almış. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Kaç yolcu oldu diyor. Durmadan burada otobüsteki yolcu sayısı beş tane binmiş, dört tane binmiş. Ard arda bindiği için ne oluyor arkadaşlar? Ee, burada yolcu sayısı artıyor. Ben size üç tane sayının alt alta koyulup nasıl toplanacağını göstermiştim. Hemen toplama işlemini yapalım. İlk önce ne yapmamız gerekiyordu? İlk önce şu üstte bulunan, şu üstte bulunan, bir saniye farklı bir kalem alayım.
E, şu üstte bulunan sekiz ve beş bu iki tane sayıyı toplamamız gerekiyor. sekiz beş daha kaç ederdi arkadaşlar? Cevabımız e, hemen on üç eder. on üçü kenarıya yazdık. on üç ile de ne yapacağız çocuklar? dördü toplayacağız. Cevabımız on yedi diyeceğiz. Ve cevabımız on yedi yolcu, yolcu oldu şeklinde sonunda yazmamız gerekiyordu. Umarım hepiniz doğru yapmışsınızdır. Hemen yeni problemimize geçiş yapalım arkadaşlar. Üçüncü sorumuzu bu şekilde ekrana getirdim. Şimdi ne yapıyorduk? Ekranı durduracağız. Problemi çözeceğiz. Ondan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tekrar problem, e, videoyu başlata basarak devam ettireceğiz. Problemin çözümünü birlikte yapmış olacağız. Süreniz başladı. Durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ne yapıyorduk ilk önce? Problemi okuyacağız. Ali'nin sekiz kalemi vardı. Babası Ali'ye dokuz kalem daha aldı. Ali'nin kaç kalemi oldu diye soruyor bize. Burada Ali'nin kalemlerinin sayısı ne olmuş arkadaşlar? Artmış. Zaten bunları artık yavaş yavaş ezberlemeye başladınız. Öğretmenim çok kolay soruyorsun ya şeklinde bana sitem de ediyor olabilirsiniz. Ama çocuklar bunlar matematiğin temeli ve bu yüzden bunları çok iyi anlamanız gerekiyor. sekiz tane kalemi varmış. dokuz tane daha almış babası. Babası Ali'yi çok sevdiği için dokuz tane daha. Allah'ım dokuz lollipopa benzedi çocuklar. Özür dilerim, hemen siliyorum. Kızıyorsunuz bana. <laughs> Hemen kalemimi elime aldım. Evet, dokuz tane ne oldu arkadaşlar? Kalem almış ve Ali'nin kalemleri sayısı arttığı için hangi işlemi yapıyoruz? Toplama işlemini yapıyoruz. sekiz dokuz daha kaç eder arkadaşlar? Bunu tek tek parmaklarımızla veya sayı boncuğuyla saymanızı e, beklemeyeceğim. sekiz dokuz daha on yedi eder. on yedi ne oldu arkadaşlar? Elması, elma, elma oldu. Şimdi aranızda hayır öğretmenim elma değil kalem o kalem dediğiniz duyar gibiyim. Aferin çocuklar, tabii ki elma değil. Burada bizde neden bahsediyor? Kalemden bahsediyor. Kalemden bahsettiği için sonuca ne yazmak zorundayız? Kalem yazmak zorundayız. Aferin size. Hemen hatamı yakaladınız. Hemen hatamı yakalayarak beni uyardınız. Hepinizi tebrik ederim arkadaşlar. Evet. Problemi doğru çözdüyseniz aferin hepinize. Hemen yeni sorumuza geçiş yapalım çocuklar. Dördüncü sorumuz. Dördüncü soru. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum? Videoyu durduracaksınız siz. Problemi çözeceksiniz. Ardından ne yapacağız? Birlikte çözeceğiz. Pro, e, videoyu durdurabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ne yaptık? Videoyu e, durdurdunuz, problemi çözdünüz. Gelin birlikte devam edelim. Şimdi burada enteresan bir durum var. Problem bize bir e, kelime oyunu yapıyor. Problemi okuyunca anlayacağız hemen. Hatta ilk okuduğunuzda kafanız karışmış olabilir. Bir bakkal sabah on beş çikolata sattı. Hmm. Öğlen üç çikolata sattı. Bakkal kaç tane çikolata satmıştır diyor. Öğretmenim siz burada şimdi sattı diyor bu. E, sattığına göre bu çikolataların azalması lazım değil mi? Yani bakkalda bulunan çikolatalar satıldığı için azalacaktır. Ama bize sattığı toplam çikolata sayısını sorduğu için biz ne yapacağız çocuklar? on beş ile üçü toplayacağız. Hemen on beş ile üçü ne yapıyoruz? Topluyoruz. on beş üç daha kaç eder? on sekiz eder. Ve cevabımız on sekiz çikolata. Yazamıyorum arkadaşlar, kızmayın bana. Çikolata. Allah'ım yazıya bak. Kızmayın bana. Sattı şeklinde ne olmalı arkadaşlar? Cevabımızı bulmak zorundaydık. Umarım hepiniz doğru yapmışsınızdır. Hemen gelin beşinci sorumuza geçiş yapalım. Beşinci sorumuz bu şekilde. Beşinci sorumuzda ne yapıyorduk? Ekranı durduracağız. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Videoya devam edeceğiz. Ekranı durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hepiniz umarım e, problemi çözmüşsünüzdür. Gelin birlikte devam edelim. Çantamda üç defter, beş kitap ve dört hikaye vardır. Çantamda kaç eşya vardır diye soruyor. He, durun bakalım. Şimdi bakın yine kelime oyunları devam ediyor. Bizi kandırmaya çalışıyorlar. Hatta bizi kandırmaya çalıştıklarına ne yapardım ben? Hemen şuraya şöyle bir balık çizerdim değil mi? Bu balığa yakalananlara ne derdim ben? Sazan derdim şöyle. Arkadaşlar çantamda üç defter, beş kitap, dört hikaye. Allah Allah. Defter, kitap, hikaye. Nasıl olacak bu şimdi ya? Şimdi ben size ne demiştim? Elma ile elma toplanır, armutla armut toplanır. Farklı nesneler toplanamaz demiştim. Ama bizim burada dikkat etmemiz gereken şey soru. Soruda ne diyor arkadaşlar? Çantamda kaç eşya vardır diyor. Yani eşya derken içine koymuş olduğu her şeyden bahsediyor. Bu önemli bir nokta.
Defterde bir eşya, kitapta bir eşya, hikayede bir eşya olduğu için çantada kaç eşya vardır diye soruyor. Bu yüzden ne yapacağız çocuklar? üç defter, beş kitap ve dört hikayeyi toplayacağız. Hemen alt alta yazıyoruz. üç, dört ve beşi alt alta yazarak ne yapacağız çocuklar? Toplayacağız. Bu yöntemimiz neydi? İlk önce üstte bulunan iki tane sayıyı ne yapacaktık çocuklar? Toplayacaktık. Hemen bunları bir toplayalım. üç, dört daha kaç eder? yedi eder. yediyi hemen ne yapalım? Şu kenara yazalım. yedi, yedi, beş daha kaç eder? on iki eder. Ve cevabımız on iki eşya vardır şeklinde olmalıydı. Yani çocuklar, problemler bizleri, bu matematik problemleri özellikle bizlerde bizleri kandırmaya çalışır. Aklımızı çelmeye çalışır ve ne demiştim size, sürekli olarak aynı şeyi söylüyorum. Matematik asla ama asla hata kabul etmez. Sayıyı birazcık sağa doğru veya birazcık sola doğru yazmanız bile ne yapar? Matematik işlemini yanlış yapmanıza ve sonucun yanlış çıkmasına neden olur. O yüzden matematik bir disiplin işidir ve matematiği yaparken çok dikkatli olmanız gerekiyor canlar. Bu çok önemliydi. Gelin şimdi birlikte altıncı sorumuza geçiş yapalım. altıncı sorumuzu ekrana getirdim arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurmanız için on saniye süre vereceğim. Durdurduktan sonra güzel bir şekilde problemi çözelim ve ardından birlikte problemleri yapalım. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gelin şimdi birlikte problemimizi ne yapacaktık? Okuyacaktık. Kalemimizi elimize aldık. Okulumuzda sekiz tane futbol, beş basketbol ve üç voleybol topu var. Okulumuzda kaç tane top var diyor. Bir önceki soruya çok benziyor. Hatırlarsanız eşya demişti orada. Aynı çantanın içerisine defter, hikaye, kitap koymuştu çocuk. Burada ise yine futbol, basketbol ve voleybol toplarından bahsediyor. Bu farklı e, nesneler olmasına rağmen hepsinin ortak özelliği ne? Bunların oyun için oynanan top olması arkadaşlar. Buna göre ne soruyor? Okulumuzda kaç tane top vardır diye soruyor. Hemen ne yapacağız? üç tane olduğu için alt alta yazıyoruz. Ben hep alt alta yazıyorum. Bunu yan yana da yapabilirsiniz. Gelin isterseniz bu problemimizi yan yana toplama işlemi yapalım. sekiz artı beş artı üç şeklinde soruyor arkadaşlar. Ne yapacaktık? İlk önce e, solda bulunan, yukarıdan aşağı yaparken üstte bulunan iki sayıyı toplayacaktık. sekiz ile beşi toplarsak cevabımız kaçtır? on üçtür.
on üç ile de ne yapacağız arkadaşlar? üçü toplayacağız. Yani şöyle işlemimizi göstereyim, artı işaretimizi. on üç ile de üçü toplarsak cevabımız on altıdır. Yani okulumuzda on altı tane top vardır şeklinde sorumuzu çözmüş olacağız. Gelin birlikte yedinci sorumuza geçiş yapalım arkadaşlar. yedinci soru. Bir bahçede, aa ben okumayacaktım değil mi? Özür dilerim. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Sizleri videoyu durdurabilmeniz için zaman tanıyorum. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gelin birlikte videoya devam edelim. Kalemimizi elimize aldık. Ne yapacağız? İlk önce problemi çözebilmek için problemi okuyacaktık. Gördüğümüz sayıları böyle hemen ne yapmayacaktık? Ee, toplamayacaktık. Bir bahçede yedi elma ağacı, dört dut ağacı, beş kiraz ağacı var. Bahçede kaç ağaç vardır diye soruyor. Hemen ne yapalım? Bunları alt alta yazalım. yedi elma. Bu yan taraflarına ben daha önce de belirttiğim gibi arkadaşlar, e, bilgisayar faresiyle yazı yazmaya çalıştığım için e, zorlanıyorum. Siz kalemle yazdığınız için gayet kolay bir şekilde yazabilirsiniz. yedi elma, dört dut ağacı, dut ağacı var. beş tane de ne ağacı varmış arkadaşlar? Kiraz ağacı varmış. Kiraz ağacı varmış. Şimdi arkadaşlar daha önceki problemlerde de belirttiğim gibi sayıları alt alta yazmak çok önemli. yediyi buraya, dördü buraya, vay efendim beşi buraya yazarsanız bir süre sonra yazdığınızı unutuyorsunuz siz. yedi ile beşi topluyorsunuz. Daha sonra cevabı buldum diye yanıma geliyorsunuz. E bu dört ne, ne diye soruyorum. Ana unutmuşum öğretmenim diyorsunuz hatırlarsanız. O yüzden sayıları lütfen yazarken alt alta yazmaya dikkat edin veya yan yana yazmaya dikkat edin. Hemen kalemimizi tekrar aldık. yedi, dört ve beşi toplayacağız. yedi, dört daha kaç eder arkadaşlar? on bir eder. on bire beş daha eklersek cevabımız on altı neyimiz oldu? Ağacımız oldu şeklinde, ağaç vardır şeklinde yazmanız gerekiyor. Tamam, yumuşak G'nin şapkasını koymayı unutmadım. Merak etmeyin. Umarım hepiniz doğru yapmışsınızdır. Gelin birlikte sekizinci soruya geçiş yapalım. sekizinci sorumuz ekranda arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurabilirsiniz. on saniye zamanınız var.
Gelin birlikte probleme devam edelim. on saniye zamanınız varken kalk, de, var derken çocuklar kalkıp da size on saniyede problemi çözün demiyorum. Videoyu durdurduktan sonra istediğiniz kadar zamanınız var. Yani problemi okuyun defalarca, anlamaya çalışın. Buna dikkat edin. Bizim sınıfımızda on üç erkek, altı kız öğrenci var. Sınıfımızda kaç öğrenci var diye soruyor. Şimdi erkeklerle kızları toplayamayız öğretmenim diyen arkadaşlarınız olabilir. Ama burada önemli olan şey ne? Sınıftaki öğrenci sayısını sorduğu için ve erkekler ve kızlar da ikisi de öğrenci olduğu için hangi işlemi yapacağız arkadaşlar biz burada? Toplama işlemi yapacağız. Çünkü sınıfta bulunan bütün öğrencileri soruyor. Hemen kalemimi elime aldım. on üç tane ne varmış arkadaşlar? Erkek varmış. Bizim sınıfta tam tersi. Kız sayısı erkek sayısından daha fazla. Bin kere maşallah, o yüzden sınıfımda hiç ses eksik olmuyor. on üç tane erkek varmış. Altına da altı tane ne yazacağız çocuklar? Kız varmış. Hemen ne yapacağız? on üç ile altıyı toplayacağız. on üç ile altıyı toplarsak cevabımız on dokuz. Ne oldu arkadaşlar? on dokuz tane öğrenci var şeklinde yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi yazarken ben çok sıkıntı yaşıyorum, yaşıyorum. Siz daha güzel yazacağınıza eminim. Gelin birlikte sekiz, dokuzuncu sorumuza geçiş yapalım. dokuzuncu sorumuz ekranda arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurun ve güzelce problemimizi yapalım. Umarım problemi doğru yapmışsınızdır. Gelin hemen doğru mu yanlış mı birlikte kontrol edelim. Evet, problemi okuyacağız. Bir ayakkabıcı dün dokuz ayakkabı sattı. Bugün yedi tane sattı. Toplam kaç ayakkabı satmıştır diye soruyor arkadaşlar. Burada dokuz ayakkabı ve yedi tane sattı diyor. Hatırlarsanız bir önceki problemlerde ne yapmıştı? Ee, çikolata satmıştı bakkal amca, değil mi? E siz buradan aklınıza sattı deyince azaldı öğretmenim gelmemesi gerekiyor. Bize ne soruyor? Toplam kaç ayakkabı sattığını soruyor. Bu yüzden dokuz ile ne yapacağız? yediyi güzelce toplamamız gerekiyor. dokuz ile yediyi toplarsak cevabımız on beş çıkar. Eğer aranızda on altı bulan varsa yanlış yapmıştır çocuklar. Hayır öğretmenim, hayır. Evet bağırıyorsunuz. Tabii ki ben yanlış yaptım. Ne diyorum size her zaman ben? Mutlaka ama mutlaka Bir yanlış gördüyseniz söyleyin, çekinmeyin ki bu kim olursa olsun, bu ailenizden birisi olabilir, bir öğretmeniniz olabilir. Yanlış yaptın öğretmenim, dikkat et, İşte doğrusu bu şeklinde uyarmanız gerekiyor. dokuz ile yediyi toplarsak cevabımız on altıdır. on altı tane ayakkabı sattı şeklinde cevabınızı bulmamız gerekiyordu. Hemen arkadaşlar onuncu ve son sorumuza hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Evet, ekranı durdurabilirsiniz. Yani videoyu durdurun. Güzelce problemi çözün bakalım. on saniyeniz var durdurmak için. Umarım hepiniz güzel bir şekilde problemi çözmüşsünüzdür. Gelin birlikte başlayalım. Sincap önce yedi fındık yedi, sonra sekiz fındık yedi. Sincap kaç tane fındık yedi diye yemiştir diye soruyor. Burada sincapları ben çok sevdiğimi size söylemiştim. Hatta sincapla ilgili size ödev verdim mi? Vermedim. Önümüzdeki haftalarda vereceğim. Sincaplar çok enteresan hayvanlar çocuklar. Yani e, hatta size komik bir olay anlatayım problemden önce. Dikkatiniz de dağılmışken farkındayım, sıkıldınız. E, sincaplar cevizi çok sever çocuklar ve her, cevizleri ağaçlardan topladıktan sonra gidip toprağa gömerlermiş. Gömdükten sonra nereye gömdüğünü unuturlarmış. O gömdükleri cevizlerden tekrar yeniden böyle ceviz ağaçları doğa, ortaya çıkarmış. Sincaplar da ağaçların bu kadar çok olmasını sağladığı için onlara ayrıyeten teşekkür edelim. Neyse, konuyu dağıttık. Gelin birlikte problemimize geçi-, geçiş yapalım. Bir tane sincap varmış, yedi tane fındık yemiş. Doğru. Sonra sekiz tane daha fındık yemiş. Bu sincap birazcık obur bir sincapmış. Yani yemeği seviyor. yedi fındık, sekiz fındık daha kaç eder arkadaşlar? Hemen yedi ile sekizi toplarsak cevabımız on beş olacak. Hepiniz doğru yaptığını biliyorum çocuklar zaten. Ama size ne diyorum? Bu yedi ve sekizin ne olduklarını yazmanız gerekiyor. Bunu ben e, mouse'la yazarken, fareyle yazarken çok sıkıntı yaşıyorum. Lütfen siz bunları yazın. Problemi anlamanız için çok önemlidir. Arkadaşlar bu şekilde videolara devam etmeye çalışacağım. Evdeki çalışmalarınızı e, videolarla yapmaya çalışın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Annelerinize, babalarınıza bol bol selamlar.